55 M'e gitmiş oluyor. 10 GB 55 M'e gitti. Bize 75 M para bıraktı. Bunu da bu yatarsak şöyle göstereyim. Iron Bow'u şu an ben bu yatarsam bu itemden 50 mi karım oluyor? Aynen 332 M var. Şöyle hesaplayalım ya. Hesap makinesi 332 artı 725 eşittir 10.57 eksi 975 eşittir 82 M. Şu an 82 M karımız var arkadaşlar. 82 M karı hemen ekliyoruz. Ve bu daki kuran arkadaşa bunu direkt 335'ten vereyim diyeceğim ya. Dediğim gibi uzun süre olmadı. Hemen şöyle Iron Bow'u 345 M'e satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, geldik şöyle arkadaşlar trade attık. Şimdi arkadaşa Croissant'ı teslim edeceğiz. Croissant'ı arkadaşa veriyoruz. Şöyle 4 parçayı verdik ve arkadaş bize 13.5 GB verdi. Biliyorsunuz 12 GB'yi aldık. Hemen kerhanemize 1.5 GB daha yazıp videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karlar güzel. Bu ara güzel gidiyor. Hadi bakalım 20 GB devirebileceğiz mi? Arkadaşlar tekrardan Tale'ye geldik ve arkadaşlar trade attık. Arkadaşa vereceğimiz item Krowaz set. Şu an Priest Krowaz seti arkadaşlar teslim ediyoruz. 975M. Biliyorsunuz 925M almıştık ve buradan hemen kerhanemize tamı tamına 50 mi yazıp videoya devam ediyoruz. Gidişat güzel. Elimizde item kalmıyor. İtem bayağı sıkıntı. İtem kalmadı şu an elimizde yani. Haydi devam bakalım. Arkadaşlar bir abim bana demişti ki Musa bana 9 Raptor lazım. Bana 9 Raptor bul diye. Sonra bu arkadaş da bana yazdı 2-3 gün sonra. Dedi ki elimde 9 X Raptor var. Dedim ne kadar istiyorsun? Dedi ki ben 28 GB istiyorum. Diğer abiye sordum, abi normal Raptor yok ama X var, ne kadar verirsin? Ya ben 26 arıyorum Musa falan filan dedi. Pardon 36 arıyorum dedi. Onunla konuş, bununla konuş. Arayı bula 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 bula. En sonunda ikisini de anlaştırdım ve item